Evet arkadaşlar, şu anda yine hocalardayız. Ziyaret devam ediyor. Nereye vardık bir görün bakalım. Şimdi iyi bakın.
Bir yere atarsın dur.
Korkma.
Hayır canım şöyle yazmam burayı Metin.
Çek bakayım yazmanı.
Ha.
Ama nasılsın, iyi misin?
İyi, çok iyi. Sen nasılsın emmoğlu?
Sağ ol. Bak ta Tosmur'dan ziyaretine geldim.
Allah razı ol da durduğun kadar tadır. Ne diyeyim başka?
Ha. Nasılsın, iyisin hocalarda?
İyiyim de, iyi de değilim, çiftten kötü de değilim. Kendi kendimi idare ediyorum hayatta.
Hamdolsun, hamdolsun. İyi.
Halinden memnun musun?
Memnunum, ne yapalım yeter.
İyi, iyi. Şimdi Emir da buraya Dimala Cami köyden geldin. Allah gecinden versin. Öldüğünde köye mi götüreceğiz, burada mı kalacaksın?
Doğru şeye.
Yok kral yok, bizde bizde.
Babamın yanına.
Dimala Cami.
Gideyim alacağım abalarımın yanına.
Hayır hayır hayır.
Heh.
Biz bizde o bizde o yok. Bizde canlı neredeyse biz orada, biz vermeyiz burada.
Aynı oraya. Benim mezarıma gelen geli gelmeyen gelmez.
Ölüsünü de vermeyiz, dirisini de.
Ben kardeşlerimin yanına.
Bayrama, bayram sesimi duysana itiraz etme ha.
Yok yok, bayram da vermez, biz de vermeyiz.
Ha.
Evet.
Yok kral yok, göt, göt.
O, o bizim mezarlığımız çok adam kabul eder ta.
<coughs> Burada, burada, buraya cavur eşyağını bağlamaz kral.
Cavreşen bağlamaz sen de. Ha, sen öyle
Burada
Bizim burada
deme ben
nasıl vakit geçecek?
ca, cavur da kalmadı, öyle eşeğe de kalmadı.
<laughs>
Biz cavurla eşeğe de uğraşmayız.
Yok kral yok. Amanatı köy. Duysan da duy.
Yok yok.
Dinle buradaki iki boynuz ağacı zeytin bekleyecek hani yok da.
Heh.
Yok yok kral yok. Biz vermeyiz.
Ben bilmem kral. Burada ne yapacak?
Bayram da vermez. Evet, biz de vermeyiz.
Derenin içinde ne yapacak burada?
Biz biz bu biz burada, sizin orada
Zeytin ağaçlarına mı tanıyacak diye.
Hiç var mı diyeceksin ama?
Çok sağ ol, bir diyeceğim yok.
Ey hadi.
Sağlığın, sıhhatin.
Köyler aklına gidiyor mu?
Kim?
Köyler.
Oo, burnuma tutuyor Ayşe şimdi o yaş fıstıklar silmişler şimdi eh haranalarda.
Eh. Narlar.
Analar.
Yaylayı mı seven köyü mü?
Her tarafı severim kendi memleketimi.
Evet. İnşallah.
Yaylasını da severim, köyü de severim. Vatan vatandır.
Vatan bizim vatanımız.
yok ya, orada ketirden başka bir şey yok orada.
Ha, evet.
Bir dere var, akar başka.
Evvel de senin köy çok güzel. Görün arkadaş methettiği köy.
Hem seraları, muz seralarını, hem zeytinleri göster.
Elin elin.
Görün işte, alın.
Çam ormanı gösterme.
Alın işte görün methettiği köyü görün.
Ha.
Ne var köy, köy?
Evet, suyu yok, bir şey yok. Burada katırın yüzü.
Bir tavuk bile kıyladı.
Sen, sende de
Heh.
Tavuk.
toprak mı var?
Ha, bende her şey <laughs> çok.
Sen, sizin orada toprak mı var?
Haydi olmadı.
Neden olmayacak? Her şey çok.
Neden olmayacak? Bir tavuk bile kıyladı. Yok baksana.
Hani bir maldan falan yok. Hep uçurum şuralar. Bir ev yapacak yer yok.
Biraz sizin de yok zaten. Ketirin başı, ketirin içi ya.
Hayır kral, bizim hep maldan maldan.
Vallahi.